Ana vallahi YouTube kanalımda var ya o kadar çok abone olacağım ki efsane olacak. Şimdi şuradan bir tane mikrofon satın alalım. Abi selamun aleyküm ya.
Hı, hoş geldin yeğenim.
Hoş buldum abi, hoş buldum. Bana şuradan bir tane mikrofon ver ya. Mikrofon almak istiyorum abi.
Tamam yeğenim, alabilirsin o mikrofonu.
Tamam abi, o zaman ben bu mikrofonu alıyorum. Ne kadar abi bunun fiyatı?
Yeğenim toplamda 32 tane altın.
Tamam abi, biraz pahalıymış ya. Neyse al abi buyur. Hadi ben kaçar. Güle güle.
Görüşürüz yeğenim.
Allah! Ulan var ya efsane olacak lan. Göreceksiniz. Mikrofonumu da aldım. YouTube kanalımı açıyorum. Allah! Hemen bilgisayara geleyim. Ay bilgisayarıma bak. Şu mikrofonu da şöyle koyayım. Tamamdır. Heh, mikrofonumuz da burada, artık bir YouTuber'ız ya. <laughs>
Mahmut, Mahmut kapıya bak lan Mahmut.
Lan kim konuşuyor lan? Kapıda biri mi var? Ha, sen mi varsın?
Yok oğlum, ben değilim.
E kim var kapıda lan? He? Aa, Ahmet merhaba.
Merhaba, hadi gel de dışarıda biraz oynayalım ya.
Tamam tamam geliyorum. Hadi gel oynayalım birazcık Ahmet ya. Gel beni takip et.
Ne oluyor? Ben ne arıyorum burada? Allah Allah, bu adamın evinde. He, mikrofon mu oldum? Arkadaşlar olamaz. 5 seviye mikrofon oldum. Şu tipime bakın. Olamaz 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 arkadaşlar. Buradan hemen çıkmam lazım. Beni hiçbir köylü görmemesi lazım. Allah.
Hı, orada ben ne gördüm lan?
Eyvah eyvah eyvah, gördü beni gördü beni gördü beni. Kaç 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 kaç, zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar şuradan hemen kaçalım ya. Bu nedir böyle? Allah'ım ya Rabbim, bir tane köyde doğdum mikrofon skibidi tuvalet olarak. Vay canına, demek ki 5 seviye mikrofonum ben daha. Sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda aşağıda videoyu beğendirin İnşallah Ferrari'si olur arkadaşlar. Amin. Konuşamadım orada bir. İnşallah Ferrari'si olur veyahut da Lamborghini'si olur. Amin diyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca birazcık ağaç kırmam gerekiyor. DeadPies ailesi. Kendi evimi yapmam lazım arkadaşlar ya. Var ya, özel güçlerimi bulmam gerekiyor arkadaşlar benim. Vallahi daha 5 levelim. İnşallah 100 level olurum. Titan mikrofon kafa. Neyse arkadaşlar hemen şuradan hızlı hızlı ağaçlarımızı kırıyoruz DeadPies ailesi. Sizler de videoyu beğenin. Şuna bakın, mikrofon olmak da çok kötü abi. Bir de tuvaletler oldum ya. Böyle şey mi olur arkadaş ya? Ormanın derinliklerine doğru gidiyorum arkadaşlar. Kendime bir tane ev yapacağım. Bu nedir ya böyle? Buraya bir tane ev yapabiliriz bu arada arkadaşlar. Bence burası ev için gayet güzel bir yer. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi demir baltamla birlikte şuradan birazcık daha odun kırıyorum hızlı hızlı arkadaşlar. Ve ondan sonra evimi yapacağım. Şöyle hızlı hızlı odunlarımızı kıralım. Ondan sonra evimizi yapalım. Bakalım level atlayabilecek miyiz arkadaşlar? Neler olacak göreceğiz. Hadi bakalım şöyle. Evet, 60 tane oldu. Tabi birazcık daha lazım bize. Şunları da alayım arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayayım o zaman. Şöyle şöyle. Bakın bu önü olacak arkadaşlar. Burası önü olsun. Tamam mı? Şimdi çünkü arkadaşlar evin ne kadar boyutu olacak biliyor musunuz? Aynen öyle, bu kadar. Bakın şu kadar boyutu olacak evin arkadaşlar. Şöyle şurayı da şöyle yaptık mıydı? Evet, şu anda evimizin boyutu bu şekilde olacak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence gayet yeterli. Hemen şu evi de yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle, burası da kaç? 2, 3, 4, 5 oldu. Tamamdır arkadaşlar.
Şöyle yaptık mıydı? Hop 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 hop, tamamdır arkadaşlar. Hatta dur böyle yapacağım ben. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı da kıralım. Tamamdır, burayı da kırdık. Hızlı hızlı arkadaşlar şu ağaçlarımızı koyuyoruz. Bakın of abi burası olmadı ya sanki. Yok, burası biraz daha uzaması lazımmış arkadaşlar. Burası böyle olması lazım bence. Tamamdır. Burayı da şöyle yapalım. Şöyle yaptık mıydı arkadaşlar? Şu anda küçük bir tane evimiz hazır sayılır DeadPies ailesi. Evet, şu anda evimiz gördüğünüz gibi hazır sayılır arkadaşlar. Tabii ki üstünü falan da kapatacağız DeadPies ailesi. Birazcık daha ağaç kıralım. Of ya, var ya skibidi tuvalet ordusu bana zarar verir mi acaba? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Beni skibidi tuvalete dönüştürmüşler ama anlarlar arkadaşlar skibidi tuvaletler onlardan olmadığımı ya. Ben tabii ki Titan Speakerman ailesindenim arkadaşlar. Ama Titan Speakerman ailesi de burada yok. Neyse, şuradan hızlı hızlı arkadaşlar şu evimizin kafasını şöyle, kafasını neyse arkadaşlar üstünü de kapatalım şöyle. Tamamdır DeadPies ailesi. Burayı da böyle yapıyoruz. Evet, şu anda evimiz hazır sayılır arkadaşlar. Şimdi birazcık da şuralarını koyalım.
Hey sen buraya bak.
Aynen öyle. Buraya bak mikrofon kafa. Senin işini bitirmeye geldik.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, arkadaşlar olamaz. Olamaz.
Gel buraya, kaçma diyoruz sana. Kaçma gel. Aa!
Aa, lan oğlum arkadaşlar bunlar ne böyle? Bunlar nereden çıktı? Ben sizdenim.
Sen sahte speaker, pardon sahte tuvaletsin biliyoruz.
Sahte tuvalet miyim? Nereden biliyorsunuz lan? Lan oğlum arkadaşlar bunların işini bitirmem gerekiyor. Hop bam. Hop bam. Hop bam. Tamamdır bam. Bam. Evet arkadaşlar vuruyorum ama arkadaşlar bunlar beni öldürecek galiba. Şuna bakın. Allah. Eyvah. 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 Eve girdim. Eve girdim. Hop tamamdır, vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum arkadaşlar. Bakın şimdi şurayı şöyle bir temizliyorum, tamam mı? Ondan sonra burada pat. Pat. Tamamdır pat. Evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar hop güm. Hop güm. Hop güm. Tamamdır, biri gitti. Biri gitti. Lan sizi var ya buraya atacağım. Arkadaşlar bir dakika, onları buraya atabilir miyim? Hadi hadi hadi. Lan oğlum gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin. Al bakalım sana. Lan oğlum atamadım ya. Çok güçlüler.
Gel buraya dedik sana. Gel teslim ol.
Hayır, olmayacağım teslim falan. Ben mikrofon kafayım. 100 sefer 100 level Titan Speakerman olacağım. Konuşamıyorum arkadaşlar. Yani şunların yüzünden bak hızlı geliyor ya. Tamam bu da gitti. Sen de gel. Hop. Aa arkadaşlar ben düştüm buraya. Ben düştüm, olamaz. Neyse ki benim bloğum var. Neyse ki bloğum var. Aa arkadaşlar arkadaşlar olamaz. Tamam şöyle hop güm. Güm. Tamamdır, bunun da işini bitirdim. Onlar da orada kalsın arkadaşlar. Bu nedir ya? Vallahi billahi bitirdim işlerini. Oo level atladım. Şuna bakın arkadaşlar, şu anda level atladım. Vay be, ellerim kollarım oldu, ayaklarım oldu. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Aa cam falan da gelmiş level atlayınca. Tamam tamam, çok güzel. O zaman evimizin camlarını hızlı hızlı takıyorum arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi camlarımızı taktık. Tamamdır, şunları şöyle kır kır, tamamdır. Çok güzel, şu anda camlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi tabii yeri de bir değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bir tane kendimiz hemen hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi.
Şöyle bir tane kapı yapalım arkadaşlar şuraya. Tamamdır. Şöyle kapımızı yapıyoruz. Şunu da kıralım. Evet, kapımız da hazır. Kapımızı da koyduk. Evet, şu anda evimiz hazır arkadaşlar. Evimiz hazır ama şimdi bunları nereye koyacağım derseniz böyle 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 ve bir tane de şunu da şöyle koyduk muydu? Bence arkadaşlar bu iş olur. Gördüğünüz gibi evimiz hazır bence şu anda. Bunu da buraya koyalım şöyle. Tamamdır. Çok güzel. Oo, silahım falan da var benim. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu durum çok iyi oldu.
Demek sen bizim çocukları öldürürsün ha? <laughs> Çık bakalım dışarı evlat. Çık dedim sana. <laughs>
Lan ne oluyor? Evim patladı. Kim patlattı? Seni öldüreceğim, gel buraya.
Ben seni öldüreceğim asıl. Gel buraya, hadi öldür beni. Öldüremiyorsun bakıyorum da. He?
Ulan seni mahvedeceğim. Al lan sana, al sana. Arkadaşlar olamaz. Gel lan buraya. Gel buraya. Ulan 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 var ya, şimdi seni tarayacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar vuramıyorum ya. Vuramıyorum. Öldüreceğim bunu, öldüreceğim. Gel lan buraya, gel buraya.
Kaçıyorum. <laughs>
Kaçma lan, kaçma. Oğlum var ya seni mahvedeceğim, mahvedeceğim. Al sana. Arkadaşlar tamamdır. Şöyle birazcık daha vurursam. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar vurmaya çalışıyorum ama vuramıyorum. Ulan şimdi seni bitireceğim. Şimdi bitireceğim. Ulan ölsene be.
Beni vuramayacaksın. Vuramayacaksın.
Vuracağım lan, vuracağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle vurdum vurdum vurdum. Evet hadi, evet evet, vuruyorum. Vuruyorum arkadaşlar, vurdum vurdum. Oh be, işini bitirdim sonunda. Ama evimin haline bak, olamaz ya, olamaz. Evim mahvoldu arkadaşlar. Şu anda 25 level mikrofon kafayım ama evim mahvoldu.
Hey sen, sana diyorum mikrofon kafa merhaba.
Vay, merhaba abilerim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vallahi ölüyordum az daha, zor kurtuldum.
Biz de seni kurtarmaya geldik ama bir geç kalmışız. Neyse ki işini bitirmişsin. Al sana gelişme iksiriyle kitap veriyorum. O kitapta koordinat yazıyor.
Vay canına. Tamam, bu koordinatla ne yapacağım?
Skibidi tuvalet ordusunun işini bitireceksin tabii ki de.
Vay canına. Demek öyle. Ve burada gelişme iksiri var. Tamam tamam, çok teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın ama dikkatli ol, tamam mı? Bence de dikkatli ol.
Tamam tamam, çok dikkat edeceğim, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi titan kafayla, titan speaker kafayla gördüğünüz gibi titan kamera kafa geldi arkadaşlar. Kamera adam yani. Ve şimdi bana gelişme iksiri verdiler. Şimdi bu iksiri içeceğim. İçiyorum bakalım. Hop. Vay şuna bakın. Allah ne yaptım lan? Arkadaşlar özel güçlerim geldi. Vay be, şuna bakın arkadaşlar, 50 seviye mikrofon kafa oldum. Ve roket atabiliyorum. Vay arkadaşlar çok iyi bir özellik gerçekten. Başka?
Oo böyle ateş edebiliyorum başka. Oo böyle ateş atabiliyorum gördüğünüz gibi ateş topları. Çok güzel özellikler geldi arkadaşlar. Şimdi o zaman bu koordinata doğru gidelim. Ulan var ya sizi mahvedeceğim skibidi tuvalet ordusu. Mahvedeceğim lan sizi. Yaşayamayacaksınız oğlum. Hepinizin işini bitireceğim lan. Bekleyin oğlum lan siz. Hadi bakalım arkadaşlar şuradan hızlı hızlı gidiyorum deadpies ailesi. Daha yolumuz uzun ya. Daha çöle kadar gideceğiz. Of ya bu nedir böyle çölden gide gide çok yoruldum ya. Of şişede suyum da bitti. Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim ya gerçekten. Arkadaşlar burası çok sıcak ya. Çöle geldim ama hala yolu bulamadım. Deli gibi yol arıyorum arkadaşlar. Çok yoruldum gerçekten ya. Of of. Şurada da korkunç mezarlar falan var. Geldim sayılır herhalde arkadaşlar, anlamadım yani. Arkadaşlar burayı tırmanmam gerekiyor galiba ama bu duvarı nasıl tırmanacağım? Dur şuradan tırmanırız arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle hop tamam. Ha? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah, bu ne oğlum? Arkadaşlar benim buradan gelişme iksirini almam gerekiyor ama bu kadar skibidi tuvaletle nasıl savaşacağım? Hepsinin yönü bir de oraya bakıyor arkadaşlar. Bunların bence arkalarından gidersem çok iyi olur. Şimdi o zaman arkalarından gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Var ya ama çok dikkatli olmam lazım. Çok tehlikeli duruyorlar. Şunlara bakın ya. Eyvah eyvah, beni görürlerse var ya çok kötü olur arkadaşlar. Bak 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 bak, şurada G-Man var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bilim adamı skibidi tuvaleti var arkadaşlar. Var da var yani. Arkadaşlar şimdi ben bunlara gidip saldıracağım da nasıl saldıracağım bilmiyorum ya. Var ya bir roket atsam aslında felaket olur arkadaşlar. Dur bakalım arkalarından yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Ulan burada bunlardan bu kadar çok mu vardı? Şimdi aa geliyor geliyor.
Öldürün şunu, yakalayın.
Lan oğlum çöldeyiz lan. Hepinizin işini bitiririm. Al lan sana. He? Sen de gel bakalım. Güm güm ve güm. Evet arkaya bir koyuyorum buradan bakın. Bakın. Ah dur. Hop şöyle tamamdır. Bunu da öldürdük. Çok güzel. Hop oraya bir roket. Gelin bakalım buraya gelin.
Aa, öldürün şunu.
Aynen aynen, bak şu an öldürdün. Al bakalım sana. Ulan sen de gel. Sen de gel. Allah Allah Allah. Arkadaşlar hızlı kovalıyor, hızlı kovalıyor. Tamam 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 tamam. Hop güm. Arkadaşlar bir vuruyorum, hepsini birlikte öldürüyorum. Sen de gel lan buraya. Sen de gel, kaçamayacaksın oğlum. Heh, siz de gelin lan, siz de gelin. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle güm, hepsini vuruyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda. Allah Allah. Şuradan tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Bu piramidin içinde ne var acaba ya? Çok merak ediyorum şu an. Lan oğlum öleceğim bu arada. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hop güm, güm, güm. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir tane roket atacağım galiba. Bir tane roket atacağım. Hop güm arkadaşlar. Buraya da bir tane şöyle. Şuraya da şöyle. Şundan birazcık da sıkayım arkadaşlar. Şöyle bununla da öldürebiliriz arkadaşlar. Eyvah, eyvah, eyvah. Kaybol, kaybol lan.
Yakalayın dedim şunu. Aynen öyle, yakalayın.
Eyvah arkadaşlar, eyvah ya. Oğlum ulan geberteceğim lan sizi. Geberteceğim.
Gel buraya bakalım, kimi gebertiyorsun sen?
Seni lan gebertiyorum. He, seni gebertiyorum. Arkadaşlar bunları anca bununla öldürebiliriz. Tamamdır bakın.
Gördüğünüz gibi bunu da öldürebiliriz demiştim ama hepsini de öldürdüm gerçekten de. Arkadaşlar mermim bitti. Hop güm. Tamamdır. Sana bir tane daha sıkacağım şöyle. Tamamdır. Bu devasa piramidin içinde acaba ne var arkadaşlar? Bu normal bir piramite benzemiyor tabii ki. Bunu da merak ediyoruz DeadPies ailesi. Gel gel gel. Gel dede gel gel gel.
Gel bakalım.
Allah'ın sana, Allah'ın sana. Tamamdır. Bunun da işini bitirdik. Lan oğlum sen nereden çıktın lan? Arkadaşlar tamam hop güm. Lan oğlum ıskalıyorum hep ya, tamamdır. Nişanım da arkadaşlar iyidir aslında ama niye ıskaladıysam. Gel bakalım buraya, gel. Gel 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 gel, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum gelin lan, hepiniz gelin lan. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar tamamdır. Jimmy'nin de işini bitirdik. Sen de gel. Aa, burada bir tane de bu var arkadaşlar. Bunlar, oha bu ne oğlum? Eyvah eyvah arkadaşlar. Kaçıyorum. Lan oğlum gelin lan buraya. Arkadaşlar eyvah. Bir dakika, roket atacağım. Roket atacağım. Bunları tekte öldürmem lazım. Roket atacağım oraya. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hop gelin bakalım lan buraya. Tamam, çukura düşürdüm onları. Şöyle birazcık da şunun ateş. Arkadaşlar var ya bunlar çok güçlü.
Gel buraya. Bence kaçamayacaksın artık. Artık bizimsin.
Sizinim, al bakalım. Al lan, al lan, al lan. Oğlum hepinize vururum lan, hepinize vururum lan. Hadi bakalım bir tane de buna, tamam bitti. Dede sen ne yapıyorsun?
Gel buraya bakalım. Seni öldüreceğim.
Ha öldürdüm bak, şu an öldürdüm dede. Oo dede hızlı koşuyor. Arkadaşlar dede hızlı koşuyor ama işini bitirdik. Bu ne? Bu da açılmıyor ya. Buna da bir tane ateş edeceğim arkadaşlar roketle. Hop güm. Tamamdır. Evet bakalım burada ne varmış. Bakayım şöyle. İçinde ne var? Abi gene açılmıyor kasanın şeyi. Neyse. Şimdi bu içeri gireceğim arkadaşlar. Şurada da birkaç tane daha varlar yani. Ben şunların da bir işini bitireyim arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop güm. Tamamdır, bunlar da gitti. Bunda bakalım daha var mı arkadaşlar? Buranın girişi nerede peki? Oo vallahi buldum. Girişi buldum arkadaşlar. Çok garip, çok garip. Şu anda buranın içine ilk defa gireceğim DeadPies ailesi. Girelim bakalım. Buradan nereye gidiyoruz? Arkadaşlar anlamadım vallahi. Gidip duruyorum şu anda dümdüz. Vallahi hiç çözemedim yani buranın içine. Nereye gideceğim? Bir hazineye falan mı gideceğim? Burada bir gelişme iksiri olması lazım arkadaşlar. Ben eminim yani. Tamamdır, şuradan şöyle iniyoruz. Buradan böyle mi? Lan oğlum nereden gideceğim? Arkadaşlar çok karışık burası ya. Arkadaşlar hiç anlamadım yani nereye gideceğim. Vallahi burası çok karışık. Şuna bakın arkadaşlar, böyle deli gibi gidiyorum ya zıplaya zıplaya. İlla ki buradan bence bir yere çıkacağız arkadaşlar ama nereye çıkacağız bakacağız şimdi. Tamamdır buradan. Aha. Lan girdiğim yerden mi çıktım? Lan başlarım böyle işe ya. Arkadaşlar merak etmeyin. Şimdi burayı bulacağım var ya. Eminim, adım kadar eminim burayı birazdan bulacağım arkadaşlar. Bakın buradan böyle dümdüz gideceğiz. Biz yanlış girdik arkadaşlar. Ha. Şimdi buradan böyle gideceğiz, tamam mı? Buradan şuradan gideceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Evet, bir tane daha çıkmayacağım dışarı. Aynen tamam böyle. Böyle. Tamam böyle. Buradan da böyle gidiyoruz arkadaşlar. Lan var ya bir yerden çıkacağım ama nereden çıkacağım hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Tamam. Ama şu an bence doğru gidiyoruz. Bence şu an doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bulamadım ya, delireceğim. Aha burada böyle bir yer var.
Bu ne? Bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Bu ne oluyor peki? Bir dakika. Aa, bir dakika. Bir yerden çıkacak mıyız buradan? Yok. Allah Allah, ben anlamadım arkadaşlar. Burası ne böyle ya? Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Aa, vallahi bir şey buldum. Bu ne? Ne oldu? Aha. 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 Buradan bir şey indi. Vay şuna bakın arkadaşlar. Vallahi burayı kapattım, geri gizli geçit yapmışlar bunlar. Aa, sandık. Umarım doğru sandıktır. Lan aşağı falan düşmem değil mi? Oo, gelişme iksiri. Tamamdır. Şimdi titan mikrofon kafa olacağım arkadaşlar bunu içtikten sonra. Hemen buradan çıkma vakti. Bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Şuraya bir tane roket atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın sisteme bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane de şuraya bir roket. Hop güm. Tamamdır. Burayı parçalaya parçalaya çıkacağım arkadaşlar. Şimdi gelişme iksirini düşürürüz falan diye ben parçalamadım burayı ama <gasps> buranın da içine bakın. Oha, vay canına be. Arkadaşlar şuraya bakın. Neyse tamam, bize fark etmez. Biz şuradan bir çıkalım abi. Biz şuradan bir çıkalım abi. Şöyle tamamdır. Şuradan şöyle. Evet, şimdi bu gelişme iksirini içeceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İçiyorum. Arkadaşlar şimdi içiyorum içeceği. Tamamdır, içtim. Vay şuna bakın. Arkadaşlar çok iyi. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar gerçekten çok iyi şeyler oldu. Şimdi mesela burayı nasıl patlatıyorum bakın. Hop güm. Oha. Yok artık. Jetpack'im de var arkadaşlar, uçabiliyorum. Oo, demek siz varsınız he. Hoş geldiniz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Al bakalım sana, al bakalım. Tamamdır arkadaşlar, bu bitti. Bakın gördüğünüz gibi hepsinin işini bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya tam olarak bir tane şöyle güm bam. Tamamdır. Bunların da işini bitirdim. Sen de gel bakalım. Gel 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 gel.
Gel buraya gel. Aa!
Ne oldu? Ne oldu lan? Sen de gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar şu an bunların da şöyle işini bitiriyorum gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Ve şu anda inanılmaz güçlüyüm. Bakın bana dokunamıyorlar bile. Ulan var ya, ben size demiştim ama ya. Sizi var ya çok kötü yaparım oğlum diye. He, demedim mi lan? Gel bakalım, gel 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 gel. Hop al bakalım. Oh be, çok iyiyim. Oo, ne oldu bana? Arkadaşlar daha da çok büyüdüm, şuna bakın. Oğlum gerçekten çok iyi. Of, şuna bakın arkadaşlar, çok büyüdüm. deadpies ailesi gördüğünüz gibi mikrofon kafa oldum ya. Şu anda var ya arkaya burayı da yıkacağım vallahi. Bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şunun bir mermisini bitireyim arkaya. Şuraları birazcık ateş edeyim şöyle. Bakın şimdi mermisini değiştiriyorum. Bak tepeden nasıl bir ona delik açacağım arkadaşlar. İzleyin. Hop güm. Evet arkadaşlar. Bakın. Oha. Aa, buradan lazer çıktı. Vay canına, burayı da patlatacağım. Burayı da patlatacağım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Adamların var ya piramidini de içine ettik resmen arkadaşlar. Şuraya bir tane daha atacağım ben. Şuraya tam girişi arkadaşlar. Hop güm.
Arkadaşlar bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha ve güm. Arkadaşlar oha oha. Şu anda gördüğünüz gibi titan mikrofon kafa oldum ve 100 levelim arkadaşlar. Artık bana kimse arkadaşlar gördüğünüz gibi yani zarar vermeleri imkansız. Bakın böyle etrafı da patlatabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar vallahi mükemmelim ya. Şimdi eve dönme zamanı. Of arkadaşlar nasıl bir anda uçuyorum. Bakın şurayı da patlatayım mesela. Aa, burada şans bloğu var. Hadi şu şans bloğunu bir tane açalım arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı saçma sapan. Neyse. Oha, burada da şans bloğu var. Bunu da açalım. Eyvah, şuna bakın bir şeyler oluyor. Arkadaşlar çok iyi ya. Canımıza bakın bir de arkadaşlar. Canımız da inanılmaz fazla. Oha, burada bir ev var. Burada bir ev var. Bir dakika, bu evi patlatacağım şimdi. Şimdi bu evi patlatacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu çektim ve güm. Arkadaşlar of, evin her tarafı var ya mahvoldu resmen. Burada bataklık falan var. Değişik yerlere geldik. Neyse arkadaşlar ya. Vallahi artık o zaman videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Bakın burada da bir tane köy var. Vallahi değişik değişik yerlere geldik arkadaşlar. Sizler de video beğenmeyi durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman tam olarak şu anda bakın 3, 2, 1 tam olarak şu anda sağ solda bir tane süper videoya tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ solda bir tane süper videoya tıklayın arkadaşlar. Bakın burayı da bir patlatalım biz en iyisi. Of. Gerçekten çok iyiyim ya. Çok iyiyim. Sağ solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Bay bay.